Azrail varsana birader, Azrail'i var, Azrail'i. Azrail'i var.
Dur dur dur. Gel gel şimdi gel. Gel gel gel. Hızlı devam ediyorsun. Hızlı kalk. Hızlı kalk.
Seri bakın arkadaşlar.
Buradan başla.
Abi oraya geçin de bari şey yaparız.
Bir saniye biraz bekle bekle bekle.
Abi bu tarafa doğru da çek.
Dur abi. Bir Ali abi. Dur dur biraz orada boşalt. Geç geç geç.
Bekleme geçecek devam et.
Tamam böyle böyle o şekilde o şekilde.
Ee, daha öncesinde iki lira elli kuruştu e, kalkışımız. Şu an iki lira yetmiş kuruş oldu. Kilometre iki lira on kuruştu. Şu anda kilometrede e, iki lira kırk kuruş oldu. Yani aşağı yukarı yüzde sekiz dokuz onu bulmuyor. Bir zam yapmış olduk taksilerimize. Bir de bundan önemlisi e, Türkiye'de tek tip taksimetre uygulamasına geçildi. E, Bilim, Teknoloji ve Sanayi Bakanlığı'nın e, yapmış olduğu çalışma neticesinde yönetmelik gereği e, bundan sonra taksiler e, tek mod olacak. S moduyla çalışacak. Daha öncesinde D modu ve S modu vardı. S modu on kilometrenin altında seyir yaptığı zaman beklemeye geçecek ve e, kilometreyi yazmayacak. Beklemeye yazmış olacak. Bu da trafikte seyreden e, taksiler için e, kilometreyi yazmadan e, beklemeyle gitmiş olacak. Daha öncesinde hem kilometre hem bekleme yazıyordu. Taksiciler arasında, taksiler arasında fark da doğabiliyordu. Bazı taksiler e, bir yere giderken yirmi lira yazıyordu. Bazısı yirmi beş lira yazabiliyordu. O kargaşa önlenmiş oldu. Bundan sonra Türkiye'de tüm taksiler S moduyla çalışmış olacak.
E, trafikte beklerken de haliyle bir dakikanın üzerindeki beklemelerde e, fiyat artımı artacak. Taksimetre yazmış olacak. Yani ışıkta beklerken niye taksimetre attı diye vatandaşlar söylemesin, söylenmesin. Çünkü bundan sonra sistem bu şekilde oldu. Şimdi ne lehine oldu ne aleyhine oldu. Tek tip olmuş oldu. Yani burada tabii ışıkta veyahut da trafik yoğunluğunu düşünürsek taksicilerin de lehine olmuş oldu. Yani bazen e, bize şikayetler geliyordu. Bir taksiye bindik, örnek veriyorum, e, on sekiz lira yazdı. Diğerine bindik dönüşte yirmi iki lira yirmi üç lira yazdı. İşte taksimetrelerde bir hile hurda var gibi düşünülüyordu. Ama öyle değildi. Yani taksimetrelerde modlardan dolayı kaynaklanan e, bir sıkıntıydı, bu problemdi. D moduyla S modunun arasındaki farktı. Bu da engellenmiş oldu. Tek tip oldu. Şimdi bundan sonra hangi taksiye binerseniz binin aynı ücret yazacak.
Verelim abi, iyi olur. Heh, iyi. Gel. Gel abi la. İyi olur vallahi. Teşekkür ederim.
Güzel bir şey. Güzel bir şey efendim.
Taksimetre ayarı mı yapılıyor burada?
Taksimetre ayarı yapılıyor.
Açılış göstergesi ne kadar oldu taksimetrenin?
iki yetmiş oldu. iki yetmiş kilometrede iki kırk altı.
Bu bekleme modu ayarlarında da değişiklik olmuş herhalde, bilginiz var mı?
Evet, dakikada kırk kuruş.
Dakikada kırk.
sıfır kırk kuruş.
Peki sizin lehinize mi aleyhinize mi, tam bilginiz var mı?
Vallahi tam bilgim yok.
Normal ya, zam geliyor ya. Normal yani. Fazla bir zam gelmemiş de ama yine de normal sayılır yani.